Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben kameraman oldum.
Bugün
Ee, arkadaşlar şimdi
size bahçemizi tanıtacağız.
tanıtacağız. Bugün bayağı bir video çektim. Hatta bir tane daha video geliyor. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi e, like atıp abone olmayı unutmayın. Ah.
Yine kameraman.
Olmak istiyor. Elimden aldı.
Arkadaşlar burası bizim piknik alanımız.
Yani bozuldu ama <clears throat> şöyle çıkalım.
Aynen. Arkadaşlar hava çok fena güneşli.
Allah. Gel ver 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 kamerayı. Kamerayı bana ver.
Dur al sen şunu.
Arkadaşlar. Evet böyle çok güneşten gözükmüyor.
Ver.
Ah. Arkadan sen geliyorsun bu arada. Ay çok
Arkadaşlar burada yılan olabilir.
çok korkutucu. Hemen göster arkadaşlarımıza.
Burası arkadaşlar bizim yaptığımız bahçe.
Bu arkadaşlarımıza lütfen gülümüzü göster.
Gülümüz arkadaşlar.
Aslında kendilerine bir aynaya baksınlar gülmüyorlar diye.
Burada
Çok güzeller çünkü.
evet.
Çok kötü bir iltihap <laughs> şey oldu yani.
Arkadaşlar şuradaki gül mü, şu beyaz olan bilmiyorum.
O çok güzel bir çiçek bence.
Tamam.
Ay çekirgeler.
Hadi ben iniyorum.
Ay.
Ne oldu?
Çok kötü. <laughs> Örümcek gördüm.
Şimdi ben ineceğim.
Niye? Ben burada mı kalacağım?
Dur sen tut şunu.
Fırla! Ben şimdi şey mi yapacağım?
Çok kötü bir...
Şu taraflara mı ineceğim?
Ne? Hayır.
Ben ne yapacağım? İneyim mi seninle?
Ay ay. Arkadaşlar çorabım nasıl?
B F F çorabı.
Nasıl bir B F F'ysek artık.
Yani çorabımız var. B F F paylaşın.
Arkadaşlar size en tatlı gülü göstermek istiyorum. Görüyor musunuz?
Aynen. Çok şirin.
Minnacık.
Mini minnacık şöyle.
Şimdi arkadaşlar size üstteki yerimizi göstereceğiz.
Orayı ben göstereceğim.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Kendini mi çekiyorsun?
Evet beraber birbirimizi çekiyoruz. Arkadaşlar buraya çıkarken bile ölüyorum.
Yani.
Buraya ben girmek.
Kanka tutsana şunu.
Arkadaşlar burada pek şey yok.
Ben gireceğim. Arkadaşlarım daha iyi görsün. Çok kolay zaten girmesi. Ver ver ver. Kamerayı ver.
Çıkması biraz zor.
Yo. Evet arkadaşlar böyle.
Anne zaten atıyordu.
Böyle.
Arkadaşlar normalde burada burada
Burada erik ağacı falan da vardı değil mi? E, erik ağacı falan da vardı burada.
he? Evet kestiler ama. Ay Zeynep bence yine çıkak.
Tamam.
Benim çünkü parmağım bir ağrı geldi.
Ağrı.
Hı hı.
Sen oradan nasıl indin? Ben kanka şunu bir tutsana. Arkadaşlar çok kötü durumdayım.
Arkadaşlar bu arada bu çocuk burasını boyamış.
Boyadım. Ama buram gerçekten ha, yere oldu.
Şimdi arkadaşlar hemen in.
Beaches, beaches, beaches.
Allahu Ekber. İnmesi biraz zor, çıkması çok kolay.
Arkadaşlar belki bir evet.
Short çekebiliriz. Evet arkadaşlar, buraya da göster.
E, bence ilk önce burayı göster. Burada arkadaşlar arı.
Ama girmeyelim çünkü burada çok büyük arılar oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çiçeğin adını bilmiyoruz.
Aa bakın bak.
Lavanta bu. Arkadaşlar arkadaki şeye bakın. Ne gösteriyor mu?
Bak şu arkasında arı var. Ama nasıl bakacağım bir saniye. Ver be.
Ben, ben göremiyorum.
Ben görüyorum.
Neyse boş ver.
Ben bakın arkadaşlar. Bakın bakın şurada hareket ediyor. Çok dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Evet, elini çek.
Ay!
Aa geldi. Geldi buradan.
Tövbe tövbe. Zeynep bence inek.